Mısır tarihi, verimli Nil Nehri kıyıları ve deltası ile Mısır'ın yerli halkının başarıları ile uzun ve zengin olmuştur. Mısır hiyeroglifleri, Rosetta taşının keşfi ve yardımıyla deşifre edilene kadar Mısır'ın eski tarihinin çoğu bir gizemdi. Antik dünyanın yedi harikası arasında yer alan Keops piramidi bu coğrafyada bulunmaktadır. Tarih öncesi Mısır'daki insan varlığı Paleolitik çağa kadar uzanır. Mısır'daki Paleolitik insanlar avcı ve toplayıcıydı. Göçebe yaşam uzun süre Mısır'da devam etti. Mısır M beş bin ila üç bin sekiz yüz yılları arasında Neolitik çağ yaşandı. Neolitik çağda tarım, dokumacılık, çömlek yapımı gibi birçok konudan geliştiler. Tarım nomları, nomlar da krallıkları oluşturdu.